Mutlu sonla bitsin o gün. gözlerim kalmadan Şu hayatta her şeyi ben fark ediyorum sonradan Ve hiçbir şey gerçek değil ki hepsi yalan kolpadan Senden geriye kalan birkaç fotoğraf ve telefonlu Giderken düşünmedin mi bak oğlunda da. Kimdi sene doldu Hanginiz anlayabilir ki yaşadığım bu anı? Hattı hesabı yok sana okuduğum duanın. Elimden gelen bir şey yok alkolün de etkisiyle günden güne artıyor sol tarafındaki ağrı. Bundan sonra her şeyi ben zamana bıraktım. <laughs> Benim gözümün kilitlup baya bir uzakta ulaşabilmek imkansız her tarafta tuzak var. Bana bir masal anlat baba için. farklı düşünce Zaten hayat acımasız kim kaldırır ben düşünce Bir de yaşama tutunmak için fazla güç sarf edince Her şeyin değeri anlaşılır kaybedince kesinlikle kesinlikle yok. yok acaba şimdi neredesin? Biraz erken geldi galiba ayrılık perdesi Çok mu zordu ölüme karşı çıkıp yere Anladım. sermesi Ben de hissediyorum yanımda Azrail gölgesi <laughs> Yazdığım ufak çaplı sözlerim Saat şu an beş buçuk ve kan çanağı bu gözlerim Bırak bu sözleri Destan yazsam da olmaz Hangi cümle anlatabilir içimdeki özlemi Yok mu kıyıda köşede huzurdan bir parça falan İnsanların onuru yok ki varsa yoksa yaman Belki de haklısındır ben de olamadım adam Neyse mekanın cennet olsun babam şekerle <laughs> bak